Sizlere Gelibolu Triatlon Spor Kulübü'nde spor kariyerine bundan tam yedi sezon önce başlayan yirmi bir yaşındaki spor eğitmenimiz Merve Öbekçi'yi anlatacağım. Şu an kariyerine yüzme antrenörü olarak devam eden ve kendi deyimiyle amatör düzeyde koşarak sporcu kimliğiyle de örnek olmaya devam eden Öbekçi ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Profesyonel triatlon kariyerime iki bin on sekiz yılında kulüp başkanımızın beni koşarken görüp takıma davet etmesiyle başladım. iki bin on dokuz yılında Modern Pentatlon Federasyonu'nun İstanbul'da düzenlediği Biathle Triathlon Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye Biatlon Şampiyonu oldum. Aynı sezon içerisinde Türkiye ikincisi oldum. Triatlon kariyerimi iki bin yirmi bir yılında Ordu Triatlonu ile sonlandırdım. iki bin yirmi iki yılından beri yüzme antrenörlüğü yapıyorum. Henüz yirmi bir yaşında genç bir antrenörüm. Antrenörlük hedefim geleceğin milli yüzücülerini yetiştirip milli takım antrenörü olmak. Kendi spor kariyerimi amatör düzeyde koşarak devam ediyorum. Sporcu yetiştirirken aynı zamanda sporcu kimliğimi korumaya ve sporcu kimliğimiyle örnek olmaya devam etmek istiyorum. Ülkemiz genelinde yüzmenin yeterli yaygınlıkta olduğunu düşünüyorum. Sporcu yetiştirmek için çok iyi imkanlarımız var. Önemli olan bu imkanları verimli kullanabilmemiz. Burada ilk iş ailelere düşüyor. Doğru yaşta yüzme sporuna yönlendirme çok önemli. Sonrası biz antrenörlerin işi.
Kariyerini Ordu Triatlonu ile sonlandıran Merve Hocam'dan ben antrenörlük kariyerinde nice şampiyonlar yetiştirmesini temenni ediyorum. Umarım sporun içerisinde kaldıkça genç yaşından itibaren kolları sıvadığı eğitmenlik kariyerinde de nice başarılı sporcunun kariyerine yol açacaktır diyorum. Tüm ekibe selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.